Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için güzel çıtı pıtı bir model yapacağım arkadaşlar. İki modelimi yaptım. Zürafamı da yaptım arkadaşlar. Şimdi hep beraber birkaç tane yapalım. Renklerim koyu lila, açık lila, bir de kök yeşili. Üç renkle bugün çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı çok isterim. Yorum yapmanızı. Aboneler tamamen ücretsiz arkadaşlar. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi hep beraber birkaç tane yapalım. Arkadaşlar bu çiçeklerim bir kayanın üstünde olacak. Kayalar da 3 zürafadan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bu ara yollarını yapacağım. Bir tane yapmışım bir zürafa. Bir 2, 3, 4, 5, 6. Zürafayı arkadaşlar iki kere dolanın. Şimdi 1, 2, 3. Üçüncü zürafama geri dönüş yapalım. Böyle. Arkadaşlar bu ara yollarda 1, 2, 3, 3 zürafa. O da herkes nasıl yaparsa, ben 3 koydum. 5 koyan oluyor, 6 koyan oluyor. 5 zürafa yapan da var, 6 yapan da var. Ben 3 tane koyuyorum model olsun diye. Böyle çok güzel oluyor. Gösterişli. Şimdi bu kayayı yapacağım. Bir tane de bırakacağım. Bir tane kalana kadar yapacağım arkadaşlar. Zürafa yapacağım üstüne. Öyle. Bir tane zürafa kaldı arkadaşlar. Şimdi bu zürafanın içine girelim. Bir düğüm atalım arkadaşlar. Yana doğru birazcık yana doğru atalım. Bir tane pırpır yapalım. Pırpırın başına geçiş yapalım arkadaşlar. Yine aynı yere yuvaya geri dönüş. Bir sinek kanadı arkadaşlar. Böyle araya küçük bir pırpır çiçek yerini yapacağım arkadaşlar. Çiçeğimi içinde yapacağım bunun. Biraz büyük, küçük olsun arkadaşlar.
Böyle bu araya bu çiçek olacak. Şimdi bu aynı yuvada bir sinek kanadı daha yapacağım. Bir pırpır. Pırpırın başına geçiş yapalım, bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim. Bu da sinek kanadı oluştu arkadaşlar. Böyle. Şimdi bu ortaya bir çiçek olacak. Böyle. Yine yandaki zürafaya batıralım. Böyle. Şimdi bundan sonra 6 zürafa yapalım ki 3 tane arada kalsın. 3 tanenin üstüne de bir kaya yapalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Aboneler tamamen ücretsizdir. Biz destek amacıyla olsanız çok mutlu edersiniz beni. 4 5 6 1 2 3 3. Üçüncüne geri dönüş yapalım arkadaşlar. Üçüncü zürafama. Şimdi böyle hepsinin üstüne zürafa yapalım. Böyle. Bir tane kalana kadar. Bir zürafa kalana kadar. Bir tanenin üstüne çiçeğin yerini yapalım. Böyle bir tane kaldı. Şimdi bu bir tanenin içine girelim. Yana doğru çekelim. Burada bir sinek kanadı yapalım arkadaşlar. Böyle. Ortaya bir pırpır yapalım. Şimdi aynı yerde bir sinek kanadı da yapalım. Yandaki zürafaya batıralım. İki kere dolanalım. Böyle. Arkadaşlar bunlar benim için yeterli. Şimdi bunların çiçeğini hep beraber yapalım. Arkadaşlar koyu lila yapmışım. Şimdi yandakinde de açık lila yapacağım. Bu ortadaki bıraktığım pırpıra ipimi bağlayalım. Böyle. Bir pırpırımı yaptım. Şimdi bu fazla ipimi keseyim.
Arkadaşlar burada 5 tane pırpır yapalım. 2 3 4 5. 5 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi geri baştakine ipimi bağlayalım. Geri dönüş yapalım. Böyle bu ipi fazla bırakmayın arkadaşlar. Tam böyle çekin ki hepsinin üstünü kaplasın yeter arkadaşlar. Çok yaymayın. Şimdi aynı yerde bir küçük pırpır yapalım. Böyle. Şimdi yandaki pırpıra batıralım iğnemi. Bir zürafa yapalım. Aynı yerde yine bir pırpır yapalım. Model böyle basit ama çok gösterişli, güzel arkadaşlar. Yandaki pırpıra batıralım, bir zürafa yapalım. Şimdi yine aynı yerde bir pırpır yapalım. Böyle. Yandaki pırpıra batıralım. Aynı yuvada bir pırpır. Böyle. Öbür yandaki pırpıra, son pırpırımıza batıralım. Bir zürafa yapalım. Aynı yerde bir pırpır yapalım. Arkadaşlar model böyle. Çok güzel, çok gösterişli. Bunu da yapalım. Geri döneyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Bu da ters tarafı arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere.